Okay, let's go.
Döviz alıp satmak Türkiye'de herkesin kafasında aynı soru. Doğru zaman ne? Piyasa bazen fırtına gibi eser. Bazen tam bir sessizlik olur. Ama döviz için asıl mesele şudur. Zamanlama duygulardan bağımsız olmalıdır. Önce temel kural. Döviz panik anında alınmaz. Fiyatın yükseldiğinde de satılmaz. Kalabalığın sesi genelde yanlıştır. Döviz ne zaman alınır? Merkez Bankası'nın sıkılaştığı, piyasanın T L'ye güvendiği, kurun sakinleştiği, herkesin dolar düşmeye devam eder dediği dönemlerde asıl fırsat oradadır. Peki döviz ne zaman satılır? Jeopolitik tansiyon yükseldiğinde, ekonomik beklentiler bozulduğunda, haber akışı aşırı sertleştiğinde ve herkes dövize hücum ederken işte o zaman kur zaten şişmiştir. Kısacası döviz güven artarken alınır, belirsizlik artarken satılır. Basit ama çoğu kişinin ters yaptığı bir kural. Ve unutmayın, döviz alım satımı şans değil, bir strateji işidir. Zamanlama, sabır ve duygusuz karar vermek. Sermayenizi koruyan da büyüten de budur. Son olarak ekonomiyi takip ediyorsanız değil, okuyabiliyorsanız kazanan siz olursunuz. Ben de tam bu noktada size yol göstermek için buradayım. Haftaya görüşmek